Memleket neresi?
Sivas.
Güzel. İstanbul'da nerede oturuyorsunuz?
Ee, ben Sivas e, Yıldızeli'nde oturuyorum, ben belediyede çalışıyorum.
Sivas'ta mısınız, İstanbul mu?
Yok, ben Sivas'ta oturuyorum yani Yıldızeli.
E, Sivas'ta oturuyorsunuz. Belediyede çalışıyorsunuz.
Evet.
Güzel. Yaş kaç?
otuz dokuz.
Güzel. otuz dokuz mu?
Evet.
Ne oldu da böyle kırk dokuz gibi görünüyorsunuz? Hayat sizi yordu mu?
Yok, kırk dokuz. Orada sayılır. Çalışıyorum.
Evli misiniz?
Yok, bekar.
Hiç evlenmediniz mi?
Yok, bulamadım.
Bulamadınız.
Buyur.
Aradığınız kriterler ne?
Benim benim için kredi önemli değil ya.
Kriter ne olsun? Mesela sarı saç, siyah saç.
Benim için fark etmez ya. Sıkıntı yok.
Nefes alsın yeter.
Evet.
Çok güzel. Kilolu olsun, zayıf olsun.
Zayıf olsun.
O da güzel. Em, boyu nasıl olsun? Sizin boyunuz kaç?
Ben şu an benim boyumu bilmiyorum yani.
Kısa mısınız?
Boyumun olduğunu
Uzun musunuz?
uzun.
Uzun. Düldülünüz var mı?
Buyur.
Düldülünüz var mı?
Yok.
Düldül. Düldülün diyorum, düldül.
Ha, var.
Anladın?
Var.
İyi mi?
İyi.
E ne zamandır kullanmıyorsun?
Hı. Epey oldu yani kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun. Kullanmayınca tarihi geçmiyor mu? Oluyor mu?
Yok.
Ne bileyim. Kullanma tarihine baktınız mı? Kaç yıl veriyor?
Bilmiyorum ki.
Allah'ım. Peki hiç daha önce eliniz kadın eline değdi mi?
Yok.
Hiç.
Hiç demedi.
Hiç.
Demedi.
Hiç milli olmadın mı?
Yok. Gittim de girmedim. Geri çık.
Kork, korktun.
Evet, aynı öyle.
Niye korktun?
Korktum ya.
Siyah bir çukur. Gittikçe gidiyorsun, gittikçe gidiyorsun. Sonu yok, ucu bucağı yok. Niye korktun?
Ya o kadın bana bir kere bağırdı, ben onun için kaçtım ya.
Kadın sana bağırdı, kadın seni saf sandı, bağırdı. Hadi yap demiştir.
Evet.
Öyle mi oldu?
Evet.
Allah Allah. Adınız ne?
Dursun.
Dursun, adın da Dursun, sen de durmuşsun. Hiç düldülü kullanmadın Dursun.
Aynı öyle.